Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin 4. bölümü. Arkadaşlar hadi Melis hazır ver. Hazır vermeliyiz. Melis hazır verir misin? Arkadaşlar bir 5 like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Sen onu al, ben de bunu alıp geliyorum. Vur sen ona. Al onu. Bana doğru gel. Ben de öldüm galiba. Aynen ben de öldüm. Ya iki tane efsaneviyle nasıl oynadılar ya? Ben de efsanevi çıkarmak istiyorum ya bu hesaba. Aferin ya. Şu kutudan bir şunu açsam bir şey çıksa var ya çok iyi. Dur. Efsane olur ama. Nerede ben gittim? Hı hı. Hı hı.
Time to get constructive.
Hadi başladık arkadaşlar. Bu el win alıyoruz, tamam mı? Birinci olacağız.
Player one, get ready.
Tamamdır, hallederiz.
Find lovers at the bar is where I go.
Vur buna.
Me and my friends at the table doing Talk. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. And the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love.
Ben de onu vurdum.
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much.
Vur o Leon'u.
That body on me. Come on now, follow.
Melis ya. Bir şey olmaz tamam, bir şey olmaz hadi. Ne gireceğimizi biliyor musun? Hadi hazır ver. Dur ben El Primo alıp bug'ı yapacağım. Evet hadi.
Abi boss sinirlendiğinde çok fena oluyor.
Evet.
For pain and for glory!
Vur ona. Nereye gidiyorsun Melis? Vur ona bir tane. Evet. Geriye doğru git.
Kaç kaç kaç. Gelemem Melis. Arkadaşlar şu an çok zorlu bir mücadele veriyorum ha. Atladım ha. Ben de ölüyorum. Aa, tamam tamam tamam. Ben doğdum, ben doğdum.
Ölmeyeceğim. Ben senin hayır, kötü atladım. Canıma baksana Melis. Hadi vuruyorum seni, dur lan hadi lan hadi. Öldü be, kazandık Melis. Kaç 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 mesajı kaç. Kaç kaç. Ya Mes kaç diyorum ama ya.
Kaçıyorum ama ya.
Yani üçtü üçtü ya Melis.
Ama güçlü ha. O yüzden öldürmeye çalışıyorum.
Öldüremezdin. Kazanamazdın o yüzden.
Hadi ver. Ama orada ben bir de boss'a sinirlendim. Vallahi ben.
Bir daha bak canın azken hiç öyle yapma, tamam mı?
Hayır.
Nasıl çocuklar?
Var ya.
Erkek olanlar.
Elmasları.
Kaç kaç. Kaç mesajla kaç, tamam sen. Vur vur vur. Vur ona. Tamam. Ya şunu bir oraya soksam var ya. Hadi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Doğdum. Kaç kaç Eren kaç.
Vurdum onu. Öldürdü beni, kaçması öldürdü beni. Hadi Melis. Mücadele veriyor Melis. Hadi kaç Melis. 2 1. Doluyorum 2 saniye 1 saniye Melis. Tüm canını okuyacağım onu. Vur onu, vur. Aferin Melis sana. Aferin, görüyorsunuz arkadaşlar, çok çok iyi sıyrılıyor Melis. Kaç kaç kaç. Mermi değmesin sana, kaç. Kaç kaç kaç. Aa geldim. Moru öldürdüm ben. Dur dur dur. Ya bizim bu Colt ne yapıyor Allah aşkına ya. He? Bu Colt bedavaya kazanacak ha. Dur Messi yardıma geliyorum. Vur ona. Tamam dur. Benim yanıma gel. Ben ölüme çabuk kaç kaç kaç.
Ateş et, ateş et ona. Kaç kaç kaç. 5 saniye daha dayan çabuk Melis ne olur. Arkadaşlar bu nasıl bir şey artık? Melis kaç. Doğdum doğdum tamam. Birimiz doğuyoruz, birimiz ölüyoruz. Kaçma, ben kaçıyorum. Gel lan buraya gel sen. Aa bizim Colt kaçsın önce. Colt önce kaçsın. Of Colt öldü, canıma da değsin Colt. Demek ki ben sadece kaçmam gerek şu an. Ölürsem oyun bitiyor çünkü. Kaçmam gerek sadece. Ölmemeliyiz. 400 400 dur. Arkadaşlar çok büyük bir mücadele çekiyoruz. Colt tabii bizi sattı gitti. Öldüm ben, kaç kaç kaç. Vur ona, aferin, kaç sadece kaç. Taretini at oraya, aferin. Sadece kaç Melis. Şimdi vur ona, vur vur vur. Uzaktan vur, kaç kaç kaç, uzaktan vur sadece. Uf, ben doğdum, canım olsun hızlanmıyorsun benim. Canımı doldurayım, git geleceğim Melis. Vur ona, vur ona, vur. Vur vur, can çok az, vur ona. Yes! Çak bir yumruk. Çak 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 çak. Aferin sana be. Arkadaşlar deliriyorum. Çok efsane bir maç oldu arkadaşlar.
İlk defa biz kazandık. İlk defa.
Arkadaşlar yani sizin için bu kadar mücadele veriyoruz. Bu kadar video güzel çıksın diye uğraşıyoruz. En iyi oynayışımızı yapıyoruz. Siz de bizi üzmeyin. Bir 5 like atın yani. Bir maç daha girip.
Arkadaşlar bugün bence 5 like değil 6 like bekliyorum ben sizden.
Bence 6 like atarlar ya. Aynen 6 like bekliyoruz hadi. Hadi. Ben başka bir şey girelim şimdi.
Arkadaşlar unutmayın. İlk 6 veya 5 like çok az bir like. Biz sizi fazladan yormak istemiyoruz. O yüzden böyle yapıyoruz arkadaşlarım.
Hadi hazır ver Melis. Hadi. Bunu da oynayalım, bitsin oyun. Çok ve çok güzel oynadık. Sen öldürdün bile. Taretinle öldürdün.
Abi ya.
Bir şey olmaz Melis, oynayalım bir yer. Ben onu öldürdüm, ben de öldüm. Bak Melis gol attı. Boom. Boom. Ben de öldüm.
El Primo var, El Primo.
Bir şey olmaz, öldürürüz. Kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel bir video oldu bence. Değil mi Melis?
Evet.
Bu videoya 6 like gelirse çok güzel olur. Çok seviniriz. Evet arkadaşlar.
İkinci videoyu daha uzun bir süre yapmaya çalışırız.
Bilmem, belki yaparız. Ama fazla oldu zaten. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.